Bingöl'de evimizin önünde boş bir arazi vardı. Biz çocuklar orada futbol oynardık. Hem de her gün. Bu maçlarımızdan birinde Keke'yle rakiptik. Top ona geldiğinde birkaç kez ittim Keke'yi. Ben Keke'lerin kalesinin önündeydim. Yine topun ona geldiği bir anda onu itip topu çalmaya çalıştım. Dönüp bana "Abi yavaş itsene" dedi. Ben güldüm ve yanına gittim. Bu sefer yavaşça ittim. Şaşırdı. "Ne yapıyorsun diye sordu. Ben de yavaş itiyorum dedim. Anladı. Aslında itmesene demek istiyordu ama yavaş itsene diyordu. Bir daha böyle demedi. İttim. Zamanın o sırça semazenleri yaralandı ve kanadı bizim topuğumuz. O kör günlerin getirdiği tufanla dağın omuzlarından tutup çektik hizamıza. Tek tek saydık o gölgeler diyarınca sığınmış, hıçkıran, duaya duran, gülen, ağıtların koyu havasına kendini kaptıran, gözleriyle ilenç ve şifa dağıtan, sonrasız günler gibi hey diye ünleyen kadınları. Nihayet göğe bakıp adını haykırdık ebed ve ezele. Harama tamah eder gibi o ovalar hırçın ve kıytırık suların tırnak iziyle tenimize yaralar bıraktı. Haydi çocuklar yukarıya. Cümleniz eksik, sesiniz kısık olsa da yorgun ve patavatsız koşun benim sırrıma. Bir merhaba kadar yakınız hayata. Abi yavaş itsin. İttim bir çırpıda. Gülümüz ıslandı. Çivilerimiz ve elbiselerimizle. Güneşe astığımız o ıssızlık kaidesi çınlaya çınlaya ıslandı ayaklarımızla beraber. Ve Bingöl ve gölgelerin sınırı bütün bir bulutla beraber ışığı yontan elimizle haykıran, hırlı ve gergin, evden uzakta dolaşan, tozun insaf ve izahını bilen, çıt dediğinde durmasını seven çocuklardık. Bir merhaba kadar yakında hayat. Abi, yavaş itsene. İttim. Yelin yaprakları büyüdü avuçlarına doğru. Sen o kıyıları, yenilginin şiirlerini enkazdan taş seçer gibi seç. Biz yüzelim. Bizim tacımız yok. Kuğularımız vurulmuş, kanımız akmış yere. Hangisi senin, hangisi benim belli değil. Biz hiç kuş vurmayan, delileri koruyan, balıklar çırpındıkça su diye bağıran çocuklardık.
Hasılı hem kabus hem gerçek. Nisan yağmurlarının elemiyle top koştururken, abi yavaş itsene derdin sen. Ben gülerdim sana. Yavaş iterdim. Ama iterdim. Her ittiğimde seni, kalbinin takvimleri geceye küserdi. Yaşlı ağaçlar gibi çatırdardı minareler. Abi, yavaş itsene. İttim. Ve gözlerin meydanları dolduran kadınlarımız kadar güzel. Abi, yavaş itsene. İttim. Dünyayı inceterek. Abi, yavaş itsene. İttim. Kılıçların sorusuyla açtık gözümüzü. Sımsıcak ağzını açıyordu kuşlar. O çalılar elbet bizi saklayacak. O dikenler elbet tadacak etimizi. Hatıralar sökün edince çatırda duvar, bir leş duman. Bizim üvey izlerimiz var. Uzat ayaklarını keke. Bir zahmet uçsun üveyiklerimiz. Abi, yavaş itsene dedim. İttim. Tüm sokaklara adını verdim. Seni çok seviyorum. Abi, yavaş itsene. Tamam. Tüm aşklar senin kadar güzel. Seni çok seviyorum. Abi, yavaş itsene. Oldu. Tüm yalanlar gerçek oldu. Seni çok seviyorum. Abi, yavaş itsene. İttim. Sendeki hayat bana sıçradı. Seni çok seviyorum. Abi, yavaş itsene. İttim. Sendeki hayat bana sıçradı. Seni çok seviyorum.